Be strong.
Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Facebook hesabını tamamen nasıl kapatabileceğimizi öğreneceğiz. Şimdi Facebook hesabımızı kapatabilmek için öncelikle Facebook uygulamasına girelim. Sayfanın sağ üst köşesinde bulunan şuradaki 3 çizgiye tıklayın. Ardından ayarlar ve gizlilik var sayfanın en altında. Buradan ardından ayarlar kısmına gidin. Burada hesap kısmında kişisel bilgiler ve hesap bilgileri kısmına tıklayın. Şimdi arkadaşlar burada hesap sahipliği ve kontrolü kısmı var. Buraya tıklayın. Buraya tıkladığınızda dondurma ve silme işlemi var. Dondurma ve silme işlemine basın. Buradan hesabınızı dondurabilirsiniz veya hesabınızı tamamen silebilirsiniz. Hesabı silme işlemine devam et kısmına basın. Hesabı sil seçeneğine bastıktan sonra burada neyi seçtiğiniz çok önemli değil. İşleme devam et kısmına basın. Şimdi buradan hesabınızı Messenger'daki bilgilerinizi tamamını indirebilirsiniz. Mesela Facebook'ta eklemiş gönderilerinizi falan tamamını buradan indirebilirsiniz. Bu işlemi de hallettikten sonra hesabı sil kısmına basın. Ve ardından burada şifrenizi girdikten sonra devam kısmına basın. Eğer iki adımlı doğrulama aktifse size bir telefonunuza mesaj gelecek. Bu mesajdaki kodu girdiğinizde hesabınız kalıcı olarak silinecektir arkadaşlar. Yalnız 30 gün içerisinde. 30 gün içerisinde tekrar Facebook'a girmediğiniz sürece Facebook hesabınız diğer kişiler tarafından görünmez. Size arkadaşlık isteği gönderilemez veya aramalarda bulunmazsınız arkadaşlar. Evet, Facebook hesabını silme işlemi bu şekilde yapılır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.